Hollanda'da iki doktorun hatası genç bir kadının hayatını kararttı. Enschede kentinde akne tedavisi için aile hekimine giden bir kadın yanlış ilaç nedeniyle felç geçirdi. Doktor sadece cilt tedavisi için başvuran hastaya doğum kontrol hapı yazdı. Oysa bu ilaç damar tıkanıklığı yani tromboz riskini artırıyor. Üstelik genç kadının ailesinde kalıtsal pıhtılaşma bozukluğu vardı ve bu durum doktora bildirilmişti. Buna rağmen tedaviye aylarca devam edildi. Kadın nefes darlığı ve morarma gibi ciddi belirtiler yaşadığında ise yine geçiştirildi. Antibiyotik verildi, tırnaklarındaki morluk önemsenmedi. Son olarak acil servise başvurdu ama orada da sadece akciğer filmiyle yetinildi. Tıkanıklık ilerledi, beyin kanamasına yol açtı ve genç kadın felç kaldı. Mahkeme hem aile hekimini hem de acil servis doktorunu suçlu buldu. Tazminat süreci ise hala devam ediyor.